Gün Medya sunar.
Doğu Akdeniz merkezli, küresel hedefli güçler dengesi ve Türk diplomasisi. Para ve silah, Güçler dengesini görmek için takip edilmesi gereken iki ana değişmez ve her devrin ederi. İsim değiştirir, şekil değiştirir, nitelik değiştirir. Ama son tahlilde işin özünde hep para ve silah vardır. Şöyle de denebilir. Para ve silah güç getirir. Güç ise belirleyicilik, söz hakkı ve hakimiyet getirir. Para ve silah menşeili bu güç, kah şirketler, kah aileler ve kah devletler eliyle kendini gösterir. Terör örgütleri bile bu güçten azade hareket edemezler. Her devirde böyleydi. Son iki yüz elli yıldır da böyle. Bugün ise devrin idrakına uygun ve modernize yöntemlerle yine başat aktör. Bu aktör öyle etkilidir ki, düşman devletlerde, hasım ve rakip liderlerde, farklı pakt ve birliklerde vücut bulabilecek kadar her taraftır, her yerdedir ve herkesledir. Mesela Biden ve Trump. Birbirlerine söylemedik laf bırakmayacak kadar hasımlar. Ama ikisi de o gücün adayı ve adamıdır. A B D ve Rusya, iki tarihi hasım diyebiliriz. Biri diğerinin zayıflığıyla beslenir, gücüyle zayıflar. Her konu ve alanda rakiptirler. Ama ikisi de o gücün etkinlik alanıdır ve o güce sadıktırlar. A B D Kuzey Kore, A B D Küba, A B D Venezuela, Güney Kore Kuzey Kore, Hindistan Pakistan, hatta İsrail Filistin, İsrail Mısır, İsrail Suudi Arabistan ve benzeri ülkeler. Görünüşte hasımdırlar birbirlerine. Ama tarafların belki de tek müştereği bu güce aynı mesafede olmaları. Gücün de onlara. Hal ve ahval ortadayken, Orta Doğu, Doğu Akdeniz ve özellikle Türkiye özeline gelirsek, suların iyice ısındığı, donanmaların cirit attığı ve Türk-Yunan ilişkisinin gerildiği hengamede Türkiye'nin yalnızlaştığı algısı gün be gün artıyor. İsrail'le, Mısır'la, Almanya, Fransa, İtalya'yla, Rusya, Suriye, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan'la. Kötü ilişkiden ve bu ülkelerin Türkiye karşıtlığında yer alışlarından dem vuruluyor. Doğru mu? Evet, doğru. Ama gelin bu cari duruma ve realiteye bir de şu açıdan bakalım. Güçler dengesi bilinciyle değerlendirelim. Yani para ve silahı elinde tutan küresel etkinlik bağlamlı güç ile olan ilişki ve iletişim boyutuyla analizleyelim. Erdoğan ustalık dönemini yaşıyor.
Görüyor, gözlüyor ve zannımca küresel bazlı gelişmeleri ve muktedir olan gücün gücünü oldukça iyi okuyor. Geldiğimiz noktada edinimleri, oluşan basiret ve feraseti ve diplomatik hafızasıyla herkes ve her şey üzerinde bir şekilde etkin ve muktedir olan güçle kuracağı diyaloğun münferiden ve devlet bazlı iletişimden daha müessir olacağının farkında. Belki de çok ciddi arka kapı diplomasi yürütüyordur. Bilirsiniz ve biliriz ki devletlerin Dışişleri Bakanlıkları kanalıyla yürütülen resmi ilişkilerin ötesinde bir de gayri resmi diplomasi gerçeği var. Ki kanımca asıl belirleyici ve sonuç verici olan da budur. Resmi isim ve kurumlar sadece ilan eden, kamuoyuna duyuran ve gayri resmiliği resmileştirendir. Şimdi geriye yaslanıp Doğu Akdeniz'e doğru bir bakalım. Mısır ve Sisi kendi kendinden aldığı milli ve yerli bir güçle mi bizden uzaklaştı? Keza İsrail, hakeza Suriye. Avrupa'nın A B D'si Almanya mı? Yoksa kendini Napolyon sanan Macron'un Fransa'sı mı? Hiç sanmıyorum. Çünkü dövüşen devletlerde, sarışan ülkelerde kimse kusura bakmasın ve tabirimi mazur görsün, bu gücün figüranı olmaktan öteye geçebilecek güç ve kudrette değillerdir. Hal böyleyken, Türkiye'nin yalnızlaşmışlığı şeklinde gözlenen tablonun yarın bambaşka bir şekle dönüşmeyeceğini kim iddia edebilir? Ben inanıyorum ki Sayın Erdoğan her ne kadar kamuoyuna yansımıyor olsa da ve kamuoyunca bir tedirginlik yaşansa da, sessiz ve derinden bölgesel gidişat ve Türkiye'nin geleceğine dair çok ciddi arka kapı diplomasisi yürütmektedir. Eğer akıllı ve akılcı olursak, sözde değil, özde bir kazan kazan refleksiyle hareket edersek ve en önemlisi, yeni dünya düzenini amaçlayan güçler dengesiyle dengeli ve tutarlı bir politika yürütürsek, Türkiye'nin hasımları azalacak, müttefikleri artacak. Yunanistan'la muhatap bile olmayacak ve bölgesel başat aktör olma yolunda ilerleyebilecektir. Bu arada Rusya ve Putin'e de bir başlık açmak istiyorum. Defalarca yazdım. Ne Putin'den ne de Rusya'dan kadim dost olmaz diye. Putin'in Çar Deli Petrolaşmasını, Rusya'nın değişmez emel ve Türkiye samimiyetsizliğini hep dile getirdim. Ve bu Rus oyununu ve riyasını defalarca yaşamadık mı? Sonuncusuysa Suriye'deki P K K unsurlarının Moskova'da misafir edilmesi ve Türkiye'yi etkisizleştirme çabası oldu. S D G'nin P K K olduğunu bile bile. Türkiye'nin otuz kırk yıldır mücadele ettiği terör örgütü olduğunu göre göre. Yıllardır Erdoğan'la Suriye iç savaşının çözümünü konuşuyorken Putin'in yaptığına bakın. Şaşırdım mı? Asla şaşırmadım. Akrep akrepliğini yapar ve sokar. Çünkü huyu bu. Ama ben Rusya ve Putin'in eylemleri konusunda bile o bahsettiğim gücün etkili olacağını düşünüyorum. Demirden sert çelik vardır sözü çerçevesinde Putin Efendi'nin de ipinin güçler dengesi paradigmasında birilerinin elinde olduğuna eminim. Yeter ki biz tutarlı, akılcı, sabırlı, Sağduyulu, romantizmden uzak ve karşılıklı menfaatler muvacehesinde küresel müessirlerle arka kapı lobi görüşmelerini inşa edici boyutla sürdürebilelim. Gerisi gelir zaten. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.